Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir modelimiz var gene. Ben altta zürafasını yaptım. Daha sonra ilerlemek için şu yeşilliklerimizi yapmak için olan zürafasını da yaptım. Şimdi 4 tane geldim. Aralık şu kadar bıraktım ben. Ara modelimiz de olacak çünkü. Şimdi buraya geliyorum ve buraya 4 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. İlk sırada yaparken siz aralıklı zürafaları sayacaksınız ve 4 tane pırpır yapacaksınız. Birinci sırası böyle oyamızın. 4 pırpır yapıyorum ve zürafalarımın yapımını devam ediyorum. Zürafaları arkadaşlar çift telli yaparsanız her zaman için daha güzel durur. Oyamız ilk sırası böyle arkadaşlar. Şimdi ben ipimi değiştireyim ve örneğime geçeyim. Evet, diğer ipimi taktım. Şimdi ortadaki iki tane sinek kanı pırpırımıza arkadaşlar ipimi ekliyorum. Bağlıyorum ve buraya bir tane yuva oluşturacağım. Ve içine 5 tane sinek kanadı yapacağım. Yuvamı yaptım. Geriye alıyorum. Bu ipi de yürüteceğim biraz. Şöyle yapıyorum. Küçük bir pırpır yaptım. Yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum ve bir sinek kanadı oluşturuyorum. Şimdi bu fazlalık ipimi buradan kesiyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane küçük bir pırpır yapıyorum. Yukarıya geldim. Aşağı iniyorum. Hepsi aynı boyda olacak. 2 Bir tane daha pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır. Yukarıya çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Dördüncü sinek kanadımı yaptım. Son sinek kanadımı yapıyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi 5 tane sinek kanatlarımı oluşturdum. Şöyle düzenleyeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradaki pırpırımız vardı. Bu pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Şöyle çevirelim örneğimizi. Daha sonra önündeki ilk pırpıra bir yuva oluşturuyoruz. Şöyle iyi sıkıştıralım. Şimdi diğer pırpıra geçiyorum. Buraya bir yuva. Diğer pırpıra geliyorum. Örneğimiz çok kolay arkadaşlar. Hepsine sırayla bir yuva yapıyorum. Sonuncuyu da burada yaprağımız vardı, pırpırımız vardı. Oraya ekliyorum. Son yuvamı da buraya yapıyorum. Evet. Şimdi tekrardan çevirelim. Şimdi arkadaşlar buraya iki tane sık iğne yapıyorum. 3 tane yapayım şuraya ilk önce. Ve buraya küçük olmak üzere iki tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum. Bunlar ama çok büyük olmayacaklar. Şöyle. Tekrardan aşağı iniyorum. Küçük bir pırpır. Yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum. Şöyle. Şimdi buraya iki tane sık iğne. Bir.
Daha sonra buradaki yuvaya geçiyorum. İki tane sık iğne de buraya yapıyorum. 1 2 küçük bir pırpır yapıyorum. 2 sinek kanadı oluşturacağım buraya gene. Yukarıya çıktım. Aşağıya indim. Küçük bir pırpır. Yukarı çıktım. Hep 2 2 gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi iki tane sık iğne. Daha sonra buraya geçiyorum. 1 2 pırpır, 2 sinek sık iğne, pırpırımı yaptım. Yukarıya çıktım. Aşağı indim. Tekrar pırpır yaptım. Yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum. Tekrar buraya iki tane sık iğnemi yapıyorum. Arkadaşlar ben modellerimi yaparken biraz büyük tutuyorum. Daha ayrıntılı görebilmeniz için. Siz daha küçük yapabilirsiniz modellerinizi. Evet. Şöyle hepsini arkadaşlar bunların yapacağız. Ben şimdi tamamlayayım. Videoma daha sonra devam edeyim. Arkadaşlar modelimi bitirdim. Şimdi ara modelini yapacağım. Ara modelini yapmak için buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'ye, yani şu çiçeğimizin dibinden 8.'ye ipimi bağlıyorum. Ve buraya yaprak yapacağım. Üçlü yaprağımı oluşturacağım. Yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum. Tekrardan yukarı çıktım.
Aşağıya iniyorum. Birazcık daha küçülteyim. Tekrardan yukarıya çıkıyorum. Şimdi 1, 2, 3. ipimi bağlıyorum. Ara modelimiz de böyle oluşacak. Buraya tekrardan aynı işlemi yapacağım. Siz aranızı ne kadar bırakırsanız çiçeklerin arasındaki zürafayı ona göre seçin, sayın ve bu ara motifleri istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Kolay ama gösterişli bir model oluyor arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3.'ye tekrardan yapıyorum. Şöyle birazcık daha küçülteyim buraya. İşlemimiz çok kolay burada. Şimdi arkadaşlar ben yapayım, sayılarını da size söylerim gene. Arkadaşlar modelimi tamamladım. Şimdi size şu konuda bilgi vermek isterim. İki örneğimin arasındaki zürafa sayısı, yani şu üstteki zürafa sayısı tam 31 tane. Ve boşluk olarak da şu modelin şurasındaki boşluklarda 7'şer tane boş zürafamız var. Yani bu motifi bitirdikten sonra buraya 7 tane zürafa boş bırakıp 8. zürafaya ipinizi bağlayıp 1, 2, 3, 4, 5 tane bu modelden yaptıktan sonra burada da 7 tane boşluk kalıyor. Siz 31 tane zürafayı boş bırakıp diğer modele başlayabilirsiniz. Bu aradaki şu 4 yaprağı yapabilirsiniz. Bu size bir kolaylık sağlar. Ben modelimi tamamladım arkadaşlar. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.